Öncelikle merhaba. İkinci videoma hoş geldiniz. Burada Java'daki temel veri tipleri, değişkenleri ve bunun birbirlerine olan dönüşümlerini işlemeye çalışacağım. Öncelikle zaten benim bir package'ım vardı, paketim vardı veri tipleri diye. Ben buraya bir main class'ı girmek istiyorum. Diğer ekranıma düştü. Bunu şuraya alabiliyor muyum? Neyse. Şimdi öncelikle main class'ımızı bir tanımlayalım. Öncelikle size long, yani temel reel gerçek sayı veri tiplerinden, tam sayı veri tiplerinden bahsetmek istiyorum. Bunlar long, integer ve short olmak üzere. Şu şekilde başına son komut satırı koyalım. Şöyle long, integer ve short. Short bunun en az yer kaplayanı, 30, 16 bit yer tutar hafızada ve 2 byte'tır. Ve aralığı şu şekilde gösterebiliriz. 760, diğer ekranımdan bakıyorum bu arada. Küçük eşit a'ya sayı diyecek olursak 32.767 diyebiliriz. Bu şekilde short'u kullanabiliyoruz. Yani siz short olarak tanımladığınız bir değeri 32.768 sayısını veremiyorsunuz. 32.767 bunun son değeridir. Onu vermek için integer'dan başlıyorsunuz. Integer ise short'un tam iki katı, 32 bit tutuyor ve 4 byte yer tutuyor. Eksi 2 üzeri 31 ile 2 üzeri 31 eksi 1 arasında yer tutuyor. Long ise bunun en büyüğüdür. 64 bir yer tutar ve 84 ve 8, 64 bit yer tutar ve 8 byte'tır. Bu şekilde söyleyebilirim. Sonrasında bunu yapmaya başlayalım açıkçası. Mesela hani dediğim gibi bu sayılar arasında bir değer verecekseniz ve bu projenizde büyümeyecekse bu sayılar, short olarak kesin define edebilirsiniz. Mesela ben short eşittir 32.767 dediğimde bakın hiçbir şekilde bir hata vermeyecek. Ama ben bunu 8'e yaptığımda mesela program şimdi bana hata verecek. Bakın ne diyecek? Burada bunda açtığını söylüyor. Possible loss conversion from integer to short. Ama ben mesela buraya integer yaptığımda bu hatayı almam. Gördüğünüz gibi.
Long olarak da tutabilirsiniz bunu ama long dediğim gibi, başta da belirttiğimiz gibi hafızada fazla yer tutacağından hani büyük basamaklı verilerde bir değişkeni tutabiliriz. Burada A zaten değişkenimiz oluyor. Bu şekilde yani eğer short kullanmak istiyorsanız yani veriniz şu eksi 32.768'den büyük eksi 32.762 ve artı 32.767 arasındaysa ve bunun daha sonra yükselmeyeceğinden eminseniz kapasite için sistemi de yormaması açısından short kullanabilirsiniz. Bellekte fazla yer tutmaması için. Bunun dışındaki yüksek sayılar için int, hani çok büyük basamaklı değişkenleri yani basamaklı sayı tutacak değişkenler için long tanımlarsanız çok daha iyi olur. Yani mesela şuna short desek, şurası 7, pardon, şuraya A2 diyelim, buraya 8 deyip int deriz. Hani long olarak da bunu tutabilirsiniz. Mesela şu şekilde bir sayı verebiliriz. Ama burası dediğim gibi büyük basamaklı sayılar için. İnternette arattığınızda zaten bunun şeyini görebilirsiniz, sınırını. Sayılar için diyelim. Ya da direkt İngilizcesini yazalım. For big numbers diyelim. Bu şekilde. Sonrasında reel gerçek sayı veri tiplerine geçiyoruz. Burada float ve long kavramı önümüze çıkıyor. Burada ondalıklı sayılar için float ve double, pardon, long demişim. Şimdi double, float 32 bit 4 byte, yani integer gibi bir yer kaplar. Ancak aşağı yukarı ama double bunun yaklaşık iki katıdır ve daha fazla ondalıklı sayı tutabilir. Bu şekilde ikisi de ondalıklı sayılar. Mesela şu şekilde bir tanımlama yapabiliriz. Mesela float, yukarıda en son A3'te kalmıştık. A4 eşittir 3.9897 dediğimizde bir hata veririz. Bunu sonra F eklememiz gerekir. Bu da farklı bir tanım. Float olarak tanımladığınız bir değişkende içerisindeki sayının sonuna f eklemeniz gerek. Çünkü bunu eklemezseniz Java bunu otomatik olarak double diye algılıyor. O yüzden f eklediğinizde bu geçer. Ama mesela double olarak tanımlasak A5'e ve aynı sayıyı versek hiçbir şekilde görüldüğü gibi herhangi bir uyarı mesajı vermiyor NetBeans. Bu şekilde. Hani float daha düşük ondalıklı sayılar, double daha büyük ondalıklı sayılar için kullanılıyor diyebiliriz açıkçası. Sonrasında bir de string veri tipimiz var. Bu da text için kullanabiliriz. Mesela string diyelim. Zaten ekrana bastırmayı da öğrenmiştik açıkçası.
Şimdi bir sayıyı aslında bir string olarak, string diyelim, text diyelim mesela. Buraya ne diyelim? Çiftlik. Mesela şu an tamam, ilk aklıma gelen kelime neden bilmiyorum. Ama siz bunu mesela int olarak tanımlarsanız tabii ki hata verecektir. String cannot be converted to integer diyor. Yani burada bir string olduğunu aslında program biliyor. Bunu integer yapma diyor. String'e çevir diyor. Şu şekilde yaptığımızda da gördüğünüz gibi hata gidiyor ve bunu biz sout olarak bastırdığımızda mesela buraya text diyelim. Run file dediğimizde output ekranımız nerede? Şurada gözüküyor açıkçası. Şunu ben bir şöyle biraz açayım. Şu şekilde burayı gösterebiliyoruz. Şuradan ben devam etmek istiyorum. Bir de bu veri tiplerinin birbirine dönüşümü var. Açıkçası ondan da bahsetmek isterim. Hemen geleceğim. Şimdi veri tipleri dönüşümüyle devam ediyoruz. Şimdi şunların ben hepsini yorum satırı içerisine almaya başlayayım, alayım. Tek satırda yorum satırı yazmak için çift şey diyorum, slash işareti koyuyorsunuz. Birden fazla yapmak için slash yıldız, sonra yıldız slash'la kapatıyorsunuz. Bu şekilde bu da bilgi vermiş olayım. Şimdi mesela bir string'i integer'a çevirmeye çalışıyorsunuz diyelim. Mesela bir değişkeniniz var. String ne diyelim? X1 eşittir dediniz ki 5. Şimdi bu bir string'tir. Doğru, program hata vermez. Ama bunu siz mesela sout diyelim. Pardon. Yani bu şekilde siz bunu integer'a çevirmek istiyorsanız diyelim. Açıkçası şöyle diyelim mesela. Integer b eşittir 6 diyelim. Şimdi siz bunu şöyle toplamaya çalıştığınızda mesela bakalım, ilk defa deneyelim. X1 artı b dediğimizde muhtemelen program hata verecek. Bakın 56 yazdı. Yani normalde bunun ikisinin toplamı 11 ediyor. Önce 5'i bastırdı, sonra da 6'yı bastırdı. Yani bu bir string, bunu bir sayı olarak algılamıyor. Peki biz bunu nasıl şuradaki string ifadeyi nasıl bir integer'a çevirebiliriz? Şimdi bunun için şey metodu var. Diğer ekranımdan da burada kontrol ediyorum. Integer.valueOf ve integer.parseInt. Hemen yapalım. Burada bunu farklı bir değişkene atıyoruz. Ne diyelim? X2 eşittir integer nokta value of deyip buraya x1'i verdiğimizde bu bir string'e şeye dönüşüyor. Integer'a dönüşüyor. Yani bir sayıya dönüşüyor. Bakın şu an burada, aa, neden öyle? Ha, şuraya x2 yapmamız gerekiyor çünkü. Bakın, yani biz burada x1'i sayıya çevirdik ve x2 değerini attık. Bu şekilde olabiliyor.
Aslında biz buraya x1 de diyebiliriz. Hata verir mi? Already defined diyor. Biz burada x1'i aldık ve şey yaptık. Sayıya çevirdik. Evet, devam ediyoruz. Burada dediğimiz gibi sayıya çevirdik ve burada görebiliyoruz ki artık toplanabiliyor. Bir de bunun parseInt metodu var. Yani şu şekilde de tanımlayabiliyoruz. Şunu bir alıp ben açıkçası bir yorum satırını almak istiyorum. Şurada yorum satırında kalsın. Bir de burası parseInt diye bir metot var. ParseInt. Arasındaki fark ne derseniz, internetten okuduğum kadarıyla parseInt daha hızlı bir dönüşüm işlemi yapıyor. O yüzden hani kullanacaksanız parseInt kullanmayı tavsiye ederim. Gördüğünüz gibi herhangi bir sıkıntı olmuyor. Tamam, burayı hallettik. Şurayı da yorum satırı arasına alalım. Peki biz bir integer ifadeyi nasıl şey içine alacağız? String'e çevireceğiz. Mesela integer diyelim. Burada yine y1 sayısı diyelim. Mesela 7 sayısı. Biz bunu string'e çevirmek istiyoruz diyelim. Nasıl bunu yapacağız? Çok basit. Hemen diğer tarafımdan da kontrol ediyorum. Integer sınıfı altında toString metodu olduğu için burada da biz şey yapacağız. Integer'ın altında toString metodunu kullanacağız. Mesela burada diyeceğiz ki string y2 eşittir integer integer nokta toString, içerisine y1'i vereceğiz. Hatta ilk önce bir fark anlamak için şöyle yapalım. Sout diyelim. Mesela burada y1 artı 5 4 diyelim. Y1 artı 3 diyelim. Bir de sonra burada sout y2 artı 3 diyelim. Şimdi burada integer olduğu için hala burada 10 basacak. Burada ise 73 basacak diye düşünüyorum. Evet. Yani burada integer'dı. Burada topladı. Burada ise biz sayıdan çıkarıp yani bir nevi bir text'e dönüştürdük. O yüzden bunu bir sayı olarak değil, bir text olarak algıladı. 7'yi bastı. Sonra da gitti yanına 3'ü bastı. Bu şekilde bir sayıyı da string'e çevirebiliyorsunuz. Peki bir integer'ı şeye nasıl çevirebiliyoruz? Ondalıklı sayı double veya işte float'a. Çok basit. Açıkçası mesela şunları ben açıkçası silmek istiyorum. Integer y1'imiz kalsın. Biz şu şekilde yapabiliyoruz. Double y2 eşittir y1 dersem, sout dediğimde bu şekilde bir dönüşüm yapabiliyoruz. 7.0. Yani bu şekilde yapmak da istemezseniz de double dediğinizde diğer tarafından bakıyorum. Double Nokta parse double metodunun içine y1'i girdiğinizde aynı sonucu alırsınız. Bakalım hatamızda ne diyor? Integer cannot be converted to string. Hemen bakıyorum. Çok pardon, hemen sorunu anlayıp döneceğim. Çok pardon, bu metodu bir string olan bir ifadeyi double'a çevirirken kullanıyoruz. Mesela ben buraya string, şuraya parantez içinde 7 versem, bu şekilde ben string olan bir ifadeyi double'a çevirebiliyorum. Şimdi gördüğünüzde, pardon, sout y2 dediğimde bakın 7.0 olarak basacak. Bir önceki gösterdiğim metot ise direkt integer'ı double'a çevirebiliyor. Mesela şuraya ben tekrar int'e çevirmek istiyorum. Şöyle direkt 7'ye basacağım. Double dediğimizde y2 eşittir direkt, yani burada şey yapmamıza gerek yok. Direkt y1 dediğimizde zaten otomatik olarak çeviriyor gördüğünüz gibi. Peki biz bir ondalıklı sayı integer'a nasıl çevireceğiz? Mesela biz buraya direkt double desek. Şuraya da 7.90 89 gibi bir şey desek ne yapacağız? Şimdi bunun dönüşümünü ise şu şekilde yapıyoruz. Y2 dediğimde buna Y1 dediğimde bana hata verecek. Çözümü nasıl yapıyor? Başına parantez içinde int yazarak bu şekilde dönüşümünü sağlıyor. Hatta kontrol edelim. Y2 diyelim. Yani normalde Y1 değerini biz buraya attık. 7.89 çıkması gerekiyor ama tam sayı çevirdiğimiz için ondalıklı kısmı şurayı almıyor. Direkt 7 olarak bastırıyor. Java'da temel veri tipleri bu şekildeydi ve veri tiplerinin birbirlerine dönüşümlerinde kısa çaplı, küçük çaplı göstermek istedim. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.